Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Hayırlı sabahlar. Doblo üç araca yeni disk taktık, yeni balata taktık. Cayır cayır ötüyor arkadaşlar. Cayır cayır. Yeni takılan diski zannedersem metalinde sorun var. Bir balata daha denedik aynı diske. Onu tornada e, yüzeyini taşlatacağız. Balata da daha sıfır takıldı. Kalite düştü arkadaşlar. Kalite çok düştü. Transporter araca yağ bakımı yapıyoruz. iki bin motor. Mazot filtresi de değişecek. Yağ filtresi. Polen. Hava filtresi bütün transporterlarda aynı. Mazot filtresi aynı. Sadece yağ filtresi değişiyor. Bu iki bin motor. Yağ filtresi kısa. Kağıt. Motor yağı aynı. bir dokuz. Yağ filtresi değişik. Şu şekilde çıkıyor. Hava, polen filtresi, hava filtresi aynı. Bidon şuradan kırık arkadaşlar. Su kaçırıyor. Yenisini aldık. Yenisini takacağız. Şurası kırık. Motorda su yok. İşareti var. Hava filtresi, polen aynı. Yağ filtresi değişik. bir üç multijetlerde hastalık. Vakumun contası arkadaşlar. Fren vakumunun contası söktük. Yenisini takacağız. Peugeot Boxer iki buçuk motoru söktük arkadaşlar. Aracın gömleği çatlaktı. Dacia Duster yağ bakımı oluyor. Yağ filtresini değiştik. Hava filtresi içinde yeni yağ bakımını yapıyoruz. Devir daimi dağıtmış. Devir daimini değiştiriyoruz. Fiat Ducato iki nokta sekiz J T'de aracımız. Geliyorum. Renault Master üst kapağını söktük. Lastik contayı değiştik. Enjektörleri revize ettik arkadaşlar. Yavaş yavaş bitiyor.
Ülkemin güzel insanları, üç on altı i B M W. Şanzımanın yağ soğutucusu patlamış ve şanzıman yağı ne hale düşmüş onu göstereceğim size. Görüyorsunuz. elli sekiz binde arkadaşlar. elli sekiz bin dokuz yüz. elli dokuz binde bir aracın şanzıman alt kulağı kopar mı? Kopar. Çünkü gerçekten çok zayıf yapılmış. Günde iki üç tane şanzıman kulağı değiştiğimiz arabalar oluyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size. Ayağın gazdan çekip bırakınca güm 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 ses yapıyor. Şuraya bakar mısınız? İleri geri gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ve şanzıman beşiğe vuruyor arkadaşlar. Travers beşiğine vuruyor. Yazık ya. Vallahi. Ana buradan sizi görüyor mu? <laughs> Evet. elli dokuz binde Doblo'nun şanzıman alt kulağı kopmuş arkadaşlar. Şakir Baba, çalıştır bir motorun sesini de yap. İstop et. Bas. Tamam, istop et abi. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Clio üç bir beş D C'yi motorumuz pert. Tamamen ölü. Bu aracı sökeceğiz. Ne çıkıyor, ne çıkmıyor. Toplamında kaç lira tutuyor? İkinci partında toplama ve çalıştırma videosunda en son noktayı koyacağız. Ama söktüğümüzde de neler çıkıyor onu da göreceğiz. Turbodan biraz yağ vermiş.
Boşalt bakayım yağını abisi. Şakir, akısın körüğünün kelepçesi çıkmış. Şıngır şıngır hiç mi ses gelmiyor lan arkadaş? Şuraya bak. Allah Allah. İyi, motorda yağ var Şakir.
Evet.
Tamam, sabaha kadar süzülsün, sabah sökeriz abisi. Şanzıman yağını da e, boşalt. Dur bakayım şanzımandan ne çıkacak?
Pis motor olduğuna emin misin?
He? Parmağını değdir bakayım. Ulan yağ da güzel duruyor lan. Pırıl pırıl lan. Yalnız Kemal Usta şu elini değdir bakayım, onlar ne? Tapaya bir şey mi dolamışlar? Çek bakayım onlar ne onlar?
Bu şey abi, teflon sarmışlardır.
Teflon mu sarmışlar? <laughs> Hey. Ulan şanzımanda da bayağı yağ çıktı he.
Ya.
Bir de altın sarısı Şakir. Yalnız motorda fazla yağ çıkmadı.